Kayseriliyim ama Çin mantısını daha çok seviyorum. Kayseriliğime bir zeval gelir mi? Valla gelirse de yapacak bir şey yok. O kadar iyi ki. Küçük çaplı ASMR şovun bittiğine göre tarife geçebiliriz. Ölçülerini açıklamaya bırakacağım için burada püf noktalarından bahsetmek istiyorum. Sadece un, tuz, su ile yapılan hamurun suyu sıcak olmalı ki bu sayede hamur daha elastik yapıda olabilsin. İçine koyacağınız malzemeler tamamıyla damak zevkinize kalmış. Burada hamurun nasıl katlayacağınızı göstermeye çalıştım. Merak etmeyin, ben de defalarca kez yapma rağmen hala 2-3 tanesi şekilsiz oluyor. Acele etmeyin, mantığını kavrayınca mükemmele yakın katlayabilirsiniz. Ben hamuru büyük açıp daha sonra bardak yardımıyla kesiyorum ve hamuru açarken çok un yedirmemeye dikkat ediyorum. Çünkü çok fazla un aldığı zaman hamur elastikiyetini kaybediyor, ayrıca ağzını kapatmak da zor oluyor. Buharda pişirme aparatım yok diye üzülmeyin, bende de yok. Bu yüzden tencerenin dibine suyun yüksekliğinde bir tabak koyuyorum. Üzerine de başka bir tabak koyup bu şekilde haşlıyorum. Ama tabakları su soğukken koyup usul usul kaynatın ki ısı değişiminden çatlamasın. Mantıları da koyduktan sonra ocağın en küçük gözünde ve en kısıkta 20 dakika pişiriyorum. Siz çıtır olmasını isterseniz haşladıktan sonra az yağlı bir tavada altlarını kızartabilirsiniz. Tarifi beğenip kaydetmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Helal lan sana. Bunu da beceriyorsun.